Başlarım senin sakin olmana şimdi. Nasıl sakin olalım? Gelinimiz sabahın köründen beri kayıp. Polisi arayıp ihbarda bulunacağım. Polise bildirmek gerek. Durum çok tehlikeli.
Evet.
Hayır, bir dakika. Hayır, durun, polisi aramayın. Bunun bize yardım olmayacağı gibi daha da kötü olabilir. Bakın, ben Maitri'ye ne olduğunu aslında biliyorum. Bir grup haydut dün gece Maitri'yi kaçırdı. Evet, kaçırdılar onu.
Anne ama Maitri nerede? Ne oldu ona ha? Nereye götürdüler?
Oğlum sakin ol.
Sakin mi? Onu kaçırdılar diyorsun. Bunu derhal polise bildirmek gerek.
Evet.
Durun durun. Senin bu olaydan nasıl haberin oldu Mohini?
Bana onu kaçıranlardan bir telefon geldi. Sümer de az önce konuşmaya gitti. Belki de dertleri paradır, fidye için kaçırdılar. Sümer'le Parvati az önce adamlara gitti.
Bir dakika, bir dakika. Parvati mi? Parvati de onunla mı gitti?
Kendisi istedi, ben zorlamadım. Onun da kendi iradesi var değil mi? Küçücük çocuk değil ki önünde durayım, gitmesini yasaklayayım.
Kim kaçırmış onu peki söyle. Nereden aradılar seni? Parvati'nin oraya gitmesine nasıl izin verirsin? Rudra durumu öğrendiği zaman ne olacağından haberin var mı? Bunları hiç düşünmüyor musun?
Ne olacağı umurumda bile değil, tamam mı? Maitri'yi kimlerin kaçırdığını da bilmiyorum. Beni neden aradıklarını da. Ben bir tek şeyi biliyorum. Bütün bunların sorumlusu sen ve o çok bilmiş oğlun. Ben burada ailemle huzur içinde yaşarken gelip evin altın üstüne getirdiniz. Ne huzur kaldı ne bir şey.
Anne olan biteni en azından bana söylemeliydin. Sumer'in yerine benim gitmem gerekirdi.
Hayır oğlum, hayır, sen yumuşak kalplisin. Sen o adamlarla boy ölçüşemezsin. Seni de kaçırmaya kalksalardı ne yapardım? Sümer senden daha katı biri. O öyle durumların üstesinden gelmeye alışık bir çocuk. Otur, sakin ol, otur. Görüyorsun değil mi abi? Hadi şimdi bir şey söyle. 15 yıl. 15 yıldır bu evde mutlu mesut yaşıyorduk. Ta ki siz ayak basıncaya kadar. Ne günahlar işlediyseniz bilmiyorum artık ama biz de cezasını sizinle birlikte çekiyoruz. Her gün başımızda yeni bir olay. Yeter. Ben bıktım artık. Bıktım artık bu durumdan.
Mohini yeter. Uzatma artık. Bu ev zaten ona ait. Buraya gelmeye de burada kalmaya da hakkı var.
Şu an ailemizin başı dertte. Sen aile nedir biliyor musun? Zor zamanlarda suçu birbirimize yüklemek yerine gerçek bir aile gibi birleşip sorunla yüzleşelim. Sürekli abim ve Rudra'yı suçlama. Sen asıl şunun cevabını ver bana. Parvati'nin oraya gitmesi şart mıydı? O kız gitmeye mecbur değildi. Ama gideceğim dedi ve gitti. Sumer'e ve ailesine destek için.
दिल की धड़कन सुनी।